Benim burada merak ettiğim birkaç tane kart vardı. Maradona'ya baktık zaten. Ribery'yi bir merak ediyorum. Çünkü Ribery normal kartı da şu doksan birlik bir kartı vardı. Bu da çok fenaydı. Şu an bunun fiyatı büyük ihtimal düşmüştür bayağı. sekiz yüz bine kadar düşmüş yani. yüz yirmi bin. Geçmiş olsun kardeşim. Kimin elinde vardıysa. Ama bu kadar da yani söylentisi oldu. Satardım ben olsam kartı yani. Yani gördünüz kardeşim, her tarafta Ribery'nin geleceği belliydi zaten. Gördüğünüz halde satmadıysanız artık bu sizin hatanız yani, bunu yap. Ribery'nin kartına baktığımızda üç milyon sekiz yüz bin lira. Bu tarz kartları bu arada bir iki hafta bekleyip öyle almak gerekiyor. Çünkü kesinlikle düşüyor. Yani ilk hep en yukarıdan başlıyor ve bir hafta iki hafta boyunca sürekli düşüşe devam ediyor. Sonra kendi piyasasını buluyor. Evet, baktığımızda direkt kendisinden explosive bir koşu stili var. Güzel. doksan iki speed, doksan beş acceleration gayet iyi. Shoot skill'leri de ortalamanın üstünde. Shoot power'ı seksen yedi ama bizi bozmaz. Penaltı seksen altı. Boş ver, penaltıyı başkası atsın. Pas skill'leri de doksanın üstünde hepsi. Curve seksen sekiz. Zaten orta açamadığımız için curve'ün hiçbir ehemmiyeti yok. E A'ya sağ olsun ortaları bitirdiler. O yüzden Curve'ün hiçbir manası yok. Eğer tabii Trivela'da kullanmıyorsanız. Trivela'da da bu arada Curve'ü seksen sekiz olması hiçbir sıkıntı yaratması yani gayet iyi bir rating aslında. Dribbling olarak da doksan dört vermişler komple. Hepsi doksanın üstünde, güzel. Fizik olarak zıplaması kötü. Zıplaması da olur. Sol açıkta oynuyor zaten. Zıplayıp ne yapacaksın? Staminası doksan. Strength yetmiş iki. Aggression yetmiş. Güzel. Yani Neymar'dan yüksek en azından baktığımız zaman. Beni bozmaz. Baktığımız zaman L M ve L W'de plus plus'ları gelmiş. Bir kanat orta saha var. Bir de inside playstyle'lara baktığımızda technical var, quick step var. Çok iyi iki playstyle. Yani L bir dribbling yaparak mesela soldan çok rahat akabilirsiniz. Plase var, dead ball var. Dead ball'a gerek var mı? Gerçi doksanmış free kick accuracy. Dead ball da kullanılabilir. Yani bir free kickçi olarak da kullanabiliriz bunu. Incisive pass var, whip pass var. Whip pass da bence çok gereksiz. Çünkü dediğim gibi ortaları bitirdikleri için artık whip pass koymanın da bir manası yok. Yani bunu kime orta açacaksın kardeşim? Kimse kafa vuramıyor yani. O yüzden bir etkisi yok. Flair'in de bence çok gereksiz bir playstyle. Relentless olması iyi. doksan ama Relentless olmadan biliyorsunuz yine son dakikalara çıkaramıyorlar maalesef. Trivela da güzel. Tabii solda bu sağ ayaklı diye biliyorum ben. Aynen, sağ ayaklı. O zaman solda sağ ayaklı adama Trivela vermenin çok bir <laughs> manası kalmıyor. Çünkü o pozisyonu bulmak gerçekten çok zor. Ama en azından plase olduğu için plaseden faydalanılabilir. Koşu tipi zaten iyi. Bir de biz buna mesela Hunter verdiğimiz zaman hem komple yine Explosive'de kalıyor hem shoot skill'lerini artırmış oluyoruz. Gayet güzel bir dağılım oluyor bu sefer istatistiklere. Ben sanırım bu kartı Hunter'da kullanırdım. Herkes Hawk vermiş fiziğini biraz daha yükseltme adına. Ama bu sefer mostly Explosive'de kalıyor. yüzde yüz Hawk var bu arada. Yani yüzde doksan dokuz bile değil. Ama dediğim gibi ben Hunter'ı tercih ederdim.
Eğer dribbling'den memnun değilsem de engine'e geçerdim. İki türlü de zaten explosive'de kalıyor. Ama genelde kanat oyuncularında engine kullanmak daha mantıklı olabiliyor Hunter'dansa. Bunu deneyip görmek lazım. Bu sadece benim deneyimim yani benim kullandığım çoğu bekte şey çoğu açık kanatlarda engine kullanmak zorunda kalmıştım. Çünkü Hunter'da bir, bir tık böyle hantal hissettiriyorlardı yani. Ama güzel kart. Bu arada bunun fiyatı milyon sekiz yüz falan çok abi. Bu büyük ihtimal üç milyon civarlarına falan düşecektir diye düşünüyorum. Vardy'yi de bir bakalım. Vardy'yi de ben zaten Twitter'dan da yazmıştım. Bir, bir hafta öncesinden falan bunun haberleri düşmeye başlamıştı. Şu doksan dokuz speed ile birlikte hakikaten çok dehşet bir kart gibi duruyor. Hızı doksan dokuz çok iyi. doksan dokuz speedli adam en azından bizi şeyden kurtarıyor. Yani Hunter vermek falan zorunda kalmıyoruz. Diğer skill'leri artıracak bir kimya verebiliyoruz. Bu açıdan gerçekten çok iyi. Shoot skill'leri hepsi doksanın üstünde long shot hariç. Ama long shot'ın seksen olması beni çok bozmaz. Yani uzaktan şut çekmesek de olur. Pas seksen beş düşük biraz ama Delap'ınki de düşük. Delap bazen mesela pas noktalarında hakikaten hissettiriyor bunun düşük olduğunu. Bu da hissettirecektir. Ama şut skill'lerinin yüksek olmasını tabii ki tercih ederim bir forvet olarak. Dribbling seksen altı bu birazcık düşük, evet. Bunu bir artırmamız gerekecek. Balans seksen üç bu bayağı düşük. Ama işte kimya ile birlikte bunu artıracağız. Güzel tarafı dediğim gibi hızla alakalı bir derdimiz olmadığı için dribbling ve pası mesela artırabilecek bir kimyayla işi çözebiliriz. Fizik olarak da seksen beş staminası var. Jumping doksan beş, Strength seksen, Aggression doksan beş. Aggression doksan beş olması çok iyi. Böylelikle daha fazla inatçı olacaktır. Şut konusunda sıkıntı yaratmayacaktır demektir. O yüzden önemli. Rollere baktığımızda plus plus vermişler False nine haricinde. Güzel abi. dört beş, Weak foot'u beş. Bu da güzel. Play style'ları neler? Power shot gelmiş. Power shot çok gereksiz bence artık. Yani oyunun başlarında O P'ydi. Gerçekten faydasını görüyorduk ama artık hiçbir faydasını görmüyoruz. Quick step olması iyi. Chip shot var. Pinch pass var. Technical relentless var. Yani seksen beş pası olan adama pinch pass vermek bilmiyorum. Çok mantıksız ama vermiş. E A, E A yapıyor böyle şeyler. Anlamsız şeylere. O yüzden çok sorgulamıyoruz. Technical olması iyi. Quick step iyi. De bir tane de bir, bir shoot skill'i verseydiniz. Yani adam gibi kullanacağımız bir plasedir, trivela'dır bir şey verseydiniz. Güzel olurdu tabii ki. Ama E A dediğim gibi seviyor böyle saçmalıkları. Finisher verdiğimizde yani shoot skill'lerini artırmış oluyoruz. Dribbling'i artırmış oluyoruz. Marksman de gidebilir bu arada. Hem fiziğini biraz artırma adına. Dediğim gibi pas bence çok önemli değil. O yüzden finisher'da kullanmayı tercih ederdim büyük ihtimal. Hem de mostly explosive oluyor. Bu da gayet iyi. Böylelikle hem şutları doksan dokuz yapmış oluyor. Yani mükemmel, şuraya bak. Bütün hepsi doksan dokuz olmuş oluyor. Sadece long shot seksende kalmış oluyor. O da çok önemli değil. Dribbling doksan üç olması benim için daha önemli. Balansı seksen yediye kadar çıkarmış olduk. Engine falan versek mesela bu şeyi daha da artıracak. Ama bu sefer kontrol explosive'de oluyor. Yani engine'le birlikte dribbling ve pas hakikaten çok kullanılabilir bir kıvama geliyor. Ama kontrol de explosive'de kalıyor.
O yüzden emin olamadım. Yani finisher mı yoksa engine mi deneyip görmek lazım. Artist verdiğimizde ama balans işte seksen üçte kalıyor. Balansı bizim artırmamız gerekecek, gerekecek. Balansı artırmak için de evet, mecbur engine vermemiz gerekiyor. Engine verip Control Explosive'de kalması sanırım en mantıklısı olacak gibi duruyor. Hakikaten gelişmiş Delap ya. Şu an baktığımızda şu mükemmel bir kart. Delap'la birlikte bu arada çok dehşet bir ikili olurlar ya. Bir de boyu da mesela çok uzun değil. Ona rağmen hem fiziği falan da güçlü. Aggression da doksan beş. Aynı bizim Delap gibi böyle defansın tepesine çöker yani. Sadece dediğim gibi şu Power Shot'ın yerine daha böyle Trivela falan olsaydı mesela tadından yenmezdi bu kart hakikaten. Vardy'ye baktık. Stoichkov. Evet, buna bir bakalım. Stoichkov'un dediğim gibi ben kiralık olan versiyonunu yaptım. Beraber şimdi bir deneyip göreceğiz etkisini. Değer mi değmez mi? Çünkü bir milyon az buz para değil bu dönemde. Çünkü beş yüz binlik Evo'larla, beş yüz binlik e, geliştirmelerle çok daha iyi kartlar yapabildik yani doksan dörtlük Team of the Year Evo'sunu düşündüğümüzde gayet güzel kartlara sahip olabilmiştik beş yüz bine. Onun için gidip bir milyon vermenin bir manası var mı yok mu bilmiyorum. Bakmak lazım. Hızı güzel. Bu arada geçen sene de mesela Stoichkov'un kartı çok iyiydi. Bu sene de yani bu diğer seksen dokuzluk kartının çok bir etkisini görmedim. Ama doksan birlik kartı fark yaratabilir. En güzel tarafı ataktaki bütün pozisyonlarda kanatlar ve forvette plus plus var. Her tarafta oynatabiliyoruz demektir. Orta saha haricinde yani forvette bütün pozisyonlarda oynayabiliyor. Hız ve şut skill'leri gayet ortalamanın üstünde zaten. doksan bir, doksan üç bunlar gayet iyi. Pas skill'leri de çok iyi. seksen yedi pas bir forvet için gayet iyi. Long pass seksen dört ama uzun pas zaten bunu atmayacağınızı düşünüyorum. O yüzden çok ehemmiyeti yok. Dribbling doksan bir. Bunda da işte balans sıkıntısı var. Balansı seksen üç çok düşük. Bunu artırmak gerekecek. Fizik olarak da seksen yedi ortalaması var. Staminası seksen yedi. Güzel. Relentless'ı var mı? Relentless'ı yok. O yüzden sonradan değiştireceğiz demek. Ama Aggression'ı doksan dört, Aggression doksan dört olması gayet iyi. Ayrıca beş dördü varmış, bak şu an gördüm. beş dört olması skill move kullananlar için güzel. Dar alanlarda skill move'la çünkü direkt sıyrılabiliyoruz. dört weak foot da iyidir. beş olsa tabii ki tadından yenmezdi ama dört de idare eder. Rolleri zaten söylemiştik. Playstyle'larda power shot dediğim gibi gereksiz bir power, bence gereksiz power shot artık. Ama vermişler Stoichkov'a. Technical Plus var, bu güzel. Plasesi var. Chip shot var. Dead ball, Rapid ve Flair. Flair de gereksiz. Rapid olması iyi. Bir tane de Quick Step olsaydı yanına tadından yenmezdi. Veya Trivela da olsaydı güzel olurdu. Trivela veya Quick Step. Bunlar bizi gayet sevindirirdi. Ama bu haliyle bile güzel bir karta benziyor bu arada. Ben sadece balansı biraz düşük olduğu için yapsam mı yapmasam mı bilemiyordum. Balansını da artırabileceğiz sonuçta. Engine verdiğimizde hakikaten artıyor bayağı. Şu şut skill'leriyle ekstra bir kimya vermesek de bence Yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ama eğer siz şutunu artırmak istiyorum diyorsanız bu sefer Hunter vermeniz gerekecek. Balanstan birazcık feragat etmek gerekecek. Güzel kart ama. bir milyon eder mi? Bence etmez. Bence bir milyon fazla bu arada. İnsanlar ne demiş? yüzde seksen up vermiş, yüzde yirmi down vermiş. Ama ben bir milyon edeceğini düşünmüyorum. Bütün rollerde oynayabilmesi güzel. Ama balansı biraz düşük dediğim gibi. Deneyip görmek lazım. Bakalım, test edeceğiz. Şu Olise'nin yeni bir kartı geldi. Bunun da doksan birlik diğer kartı vardı. Şey seksen dokuzluk pardon. Bunu da çok uzun süre kullandılar. Prolar da kullandı mesela turnuvada. Şimdi bir de ona update, updated version gibi doksan birlik bir kart geldi. Geçen hafta da bu arada deli gibi oynadı. Hakikaten hak ediyor yani çocuk. Hızı falan gayet iyi. Shooting'i de yüksek. Shot power'ı seksen sekiz. Yani bunun bence shot power'ı daha yüksek olabilirdi bu arada. Çünkü Real'de adam hakikaten Allah ne verdiyse vuruyor. Passing'i doksan iki. Çok iyi bir passing vermişler bu arada. Dribbling'i doksan üç. Bu da çok iyi. Reaction'ı doksan, yani en düşüğü, en düşük istatistiği reaction'ın, o da doksanda. Güzel abi. Fizik seksen, stamina seksen beş. E, Relentless'ı var mı? Yok. Evet. Bunu da değiştireceğiz demektir. Aggression seksen iki. İdare eder. Koşu tipi sürekli kontrolde kalıyor. Hangi kimyayı verirsek verelim. Ama güzel tarafı işte burada playstyle'larda bir plasesi var. Trickster var. Güzel. Trickster'ı bu arada sağ tarafta veya kenarlarda kullandığımız zaman hakikaten çok fayda ediyor. Çünkü karşıdaki rakibin aklını çok karıştırıyor bu playstyle. Yapacağınız hareketlerle birlikte artık çok böyle tahmin edilemez olduğu için karşı tarafta rakip defans yapmakta bu sefer zorlanıyor. Incisive pası var, whip pası var, technical, rapid, flair, trivela. Güzel playstyle'lar bence. Pas dediğim gibi bence çok gereksiz. O yüzden ben çok faydası olacağını sanmıyorum. Ama yine de iyidir. Yani bunun yerine mesela pinch pass veya long pass olsaydı bence daha etkili olabilirdi. Sol ayaklı sağ tarafta oynayacak zaten. R M, R V ve CAM var. CAM'da da plus plus var mı? Çok iyi. Shadow, Shadow Striker plus plus olması çok iyi. Çünkü ben bunu mesela CAM'da oynatmayı tercih ederim. R M'de oynamasındansa CAM'da Shadow Striker olarak oynatıp Hunter'ı da basıp o zaman hem şut skill'lerini de artırmış oluyoruz. Hızı da doksan sekize çıkmış oluyor. Efsane bir şey oluyor gerçekten. Güzel kart. bir milyon altı yüz, yani bu da bir yüz iki yüz bin falan oynayacaktır ama çok fazla düşeceğini sanmıyorum. Çünkü hakikaten iyi kart. Hem yapması da kolay. Almanya'dan Fransız playstyle'ları da gayet güzel. Kante'nin de geçen seneki kartları çok iyiydi. Bu sene çok bekledim böyle düzgün bir Kante kartı gelsin diye. Ama gelmemişti. Şu an galiba bu sıkıntımızı çözeceğiz gibi duruyor. Baktığımız zaman hızı seksen dört, şut skill'leri kötü. seksen dört hız da C D M için yani ortalama bir hız diyebiliriz artık. Çok kötü değil ama üst bir seviyede değil tabii ki. Pas skill'leri de evet, ortasını kötü yapmışlar. Falso kötü. Short ve long pass ortalama yani. Hani short pası yine iyi de long pası da kötü. Yani bunu böyle safi defans oyuncusu olarak yapmışlar yani. Sadece defansta top kesecek kardeşim. Adam geçirmeyecek. Zaten staminası, aggression'ı falan bunu yansıtıyor. Stamina doksan, aggression doksan dört. Strength seksen ama bunu işte Shadow'la birlikte artırabileceğiz zaten. Defansta da araya girme, defensive awareness, farkındalık falan çok iyi. doksan doksan beşin üstünde. O yüzden gayet iyi. Dribbling'i de seksen yedi.
Dribbling'i, Agility seksen altı olması birazcık düşündürüyor sadece. Yani Kante gibi bir kartın şunların artık doksanın üstünde olması lazım. Yani bu adam kadar atik ve çevik bir oyuncu zaten yok yani piyasada. Gerçi artık yaşlandığı için bu kadar eskisi kadar değil. Ama yine de yani şu dribbling'i falan ben artırırdım kesinlikle. Yani bir seksen sekiz seksen dokuz verilebilirdi. Agility için de aynısını düşünüyorum. Burada bence Kante'ye haksızlık yapılmış. Pozisyonlara baktığımızda holding geliyor C D M'de. Deep line playmaker güzel. C M'de de plus plus'ımız var. Güzel. Hem C M hem C D M'de plus plus'lar var. Bence bu tutucudan çok geriden oyun kurucu bir oyuncu. O yüzden Deep Line Playmaker oynatabilirdim. Ama şu pas skill'ler işte bize sıkıntı yaratabilir Deep Line Playmaker'da. Eğer pasından memnun olmazsanız mesela bunu holding'e geçirmek mantıklı. Holding'de kullanılabilir. Yani tutucu olarak C D M'de kullanılabilir. C M için bence çok kullanılacak bir oyuncu değil. Çünkü şut ve pas skill'leri beni çok düşündürüyor yani. Çok ortada. O yüzden ben bunu aldı, al, alsaydım C D M'de oynatırdım. Playstyle'larına baktığımızda Press Proven var. Bu çok iyi ya. Anticipate Plus'ı var. Bu da çok iyi defansif bir oyuncu için. Incisive Pass gelmiş. Pinch Pass var. Intercept var. Bruiser var. Technical, Relentless. Yani defansif playstyle'lardan en önemlilerini vermişler. Bruiser, Intercept ve Anticipate de gayet idare eder playstyle'lar. Bruiser'ı çıkarıp mesela Jockey koymuş olsaydı bence daha kötü olurdu. O yüzden Bruiser'ın olması Jockey'dense Bruiser'ın olması bence daha iyi. Millet Anchor vermiş ama Anchor'da işte kontrolde kalıyor. Engine verilebilir. Engine verdiğimiz zaman kontrol explosive oluyor. Ama C D M'deki adam için mesela dribbling'in çok bir ehemmiyeti yok bence. Yani kendi etrafında bir kere dönebilse yeter benim için. O yüzden ben daha çok defansını artırmak adına mesela Shadow verirdim büyük ihtimal buna. Böylelikle hem defansı fulllemiş oluyor, oluyoruz. Sadece işte defensive awareness doksan sekizde kalıyor. Kante de güzel ama altı yüz bine yapılır mı? Bence yapılmaz abi. altı yüz bin bence çok. Bu hücumcu içgüdüsü videosunda da var mesela. Yani yeni gelen Evo'ları kullanarak çok daha iyi kartlar yapabiliyorsunuz ve bunlar ücretsiz Evo'lar. Yani gidip buna mesela altı yüz bin lira para yatırmanın bir manası yok. Çok pahalı. Başka hangi kartlar var diye böyle bir bakıyorum. Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Hakan'ın kartı gayet fiyat performans gibi duruyor elli bine. Yani elli bine çok yanlış yapma ihtimalimiz yok. C D M'de iki tane plus plus'ımız var. Hem Central hem Deep Line Maker, Playmaker hem de C M'de de var. Çok iyi. Yani iki pozisyonda da plus plus'ımız var demektir. dört beş vermişler. Bu da güzel. Yani Skill Move dört, Weak Foot beş gayet ideal C D M için. Koşu tipi Mostly Explosive de hiçbir şey vermeden. Sprint'i seksen dört yapmışlar. Güzel. C D M için gayet yeterli bir speed bence. Şut skill'leri iyi. De oğlum Hakan'a da yani şu attacking pozisyonda yetmiş altı vermezsin ya. Bu da ayıptır. Yani insan şunu bir seksenin üstüne falan çıkarır yani. Bu adam defansif bir orta saha değil yani. Pas skill'leri zaten Hakan'ın gayet iyi. Free kick de seksen sekizde. Dribbling seksen sekiz güzel. Balansı falan mesela daha iyi. Yani çok garip. Balansı seksen yedi. Gayet iyi balans bu arada yani. Hakan'ın hem body type'ına hem de boyuna falan baktığımızda gayet güzel bir balans vermişler.
Defans skill'leri de çok iyi. seksen sekiz, doksan, seksen yedi. Gayet güzel bir C D M için. Fizik olarak da staminası seksen beş, strength yetmiş altı. Bu birazcık düşük tabii ki ama yani buna vereceğimiz bir kimya ile birlikte bu farkı kapatabiliriz gibime geliyor. Staminasının seksen beş olması bence daha iyi. O yüzden bence burada güzel bir dağılım yapmışlar. Playstyle'larına bakıyorum. Incisive Pass çok iyi. Anticipate Plus vermişler. Güzel. Pinch Pass var. Long Ball var. Jockey, Intercept, Bruiser, Technical, First Touch. Güzel abi de. Şimdi ben şunu soruyorum. Yani bu adama kardeşim niye tiki taka vermiyorsunuz? Tiki taka'yı da verin yani. Bu adam Xavi gibi oyun kuruyor sürekli zaten. Bu, bu adama da tiki taka verin yani. Yani Hakan'a bence Bruiser vermektense, tamam mı? Bruiser vereceğinize gidin tiki taka verin kardeşim yani. Hakan'ın öyle kafasına vurup adamdan top aldığı oluyor arada bir de. Öyle çok sık yaptığı bir şey değil. Ondan sonra tiki taka bence daha mantıklı. Ama E A'dir deyip geçiyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani bu playstyle'lar da kötü değil bu arada. Defansife yönelik vermişler çoğunu. Defans ve pas ve pasa yönelik. Bir de technical'la first touch var. First touch'ın olması da güzel bu arada. Base'inin bile olması çok fark ediyor. Hangi kimyayı kullanırdım şimdi ben bu arkadaşa? Hakan'da bence yine dediğim gibi C D M oynatıyorsak direkt benim aklım Shadow'a gidiyor. Shadow verilebilir ama şu an işte bu strength'i falan artırmak için de Anchor da kullanılabilir. Anchor sanki daha mantıklı oluyor ama bu sefer işte seksen sekizde kalıyor hızı ve Control Explosive'de kalıyor. Shadow'la birlikte hem Mostly Explosive oluyor hem de doksan ikiye çıkmış oluyor sprinti. O yüzden Shadow vermek daha mantıklı gibi duruyor. Bu arada elli iki bine bu kartta herhangi bir şey yanlış yapma ihtimaliniz yok. elli iki bine kesinlikle alınıp çok rahat bir şekilde denenebilir. Zaten bir altmışa falan çıkmıştı. seksen olmuş bak, seksene çıkmış. Sonradan düşmeye başlamış. Daha da düşecektir diye düşünüyorum. Ama yani yirmi otuz bine de düşecek bir kart değil bence bu. Di Lorenzo'yu ben bu arada bayağı seviyorum. Benim o şu an galiba takımda en çok oynadığım oyuncu galiba Di Lorenzo. En çok maça çıkan oyuncu. Bilmiyorum, adamı bayağı sevdim ya. Sağ bekte hiçbir plus rolü olmamasına rağmen çok uzun süre oynattım. Hala oynatıyorum. kırk sekiz bin liraymış bu arada. Çok alınabilir bir şey. Şu an buna bir evo gelmiş mi onu merak ediyorum. Sprint speed'i doksan. Güzel. Shoot skill'leri kötü. Çok farklı bir şey beklemiyoruz bekten. Pası bence iyi bir bek için, yani ortalama bir pas seviyesine sahip. Free kick ve curve düşük. Onun haricindekiler seksenin üstünde, güzel. Dribbling'i de gayet iyi. Sadece reactions, evet, reaction seksen beşte iyi yani, kötü değil. Ben mesela bu seksen bir seksen iki falan olsaydı bence daha kötüydü. O yüzden Reactions'ın seksen beş olması daha iyi. Defansif anlamda kullanacağım bir oyuncudan böyle direkt bastığım zaman etki vermesini bekliyorum ben. Agility seksen üç, çeviklik daha yüksek olsa güzel olurdu tabii ki ama balansı seksen altı, bunu oradan kapatıyoruz. Composure'ı biraz düşük. Defense skill'leri güzel. seksen yedi, doksan, seksen yedi, seksen dokuz ortalamanın üstünde defans skill'leri var. Fizik olarak da ortalamanın üstünde diyebiliriz. Staminası doksan altı. Relentless'ı da var. Tamam, o bütün maçı çıkaracak demektir. Strength'i seksen beş, Aggression seksen altı. Güzel yani, kötü değil istatistikleri.
Anchor verdiğimiz zaman hem length'i de oluyor. doksan dörde de çıkıyor hızı. Gayet iyi bu arada ya. Şu an bakınca benim şu anki Di Lorenzo'yu yedeğe atar gibi duruyor. Şu an bu istatistiklere baktığımda. Playstyle'larda da Jockey Plus var. Intercept, Whipped Pass, Block var, Slide Tackle, Technical, Rapid, First Touch, Relentless. Güzel playstyle'lar gelmiş bu arada bek için. Çünkü Technical var, Rapid var. Yani atağa da katılabilirsiniz. Atakta da çok etkisini gösterecektir. Güzel playstyle'lar. Gerçekten çok böyle hem defansa hem atağa yönelik ortalama ortalama playstyle'lar vermişler. R M'de Plus Plus'ı da varmış bak. Bu da bu da çok iyi. Hem R B'de iki tane Plus Plus'ı var. Tabi burada bir fullback Plus Plus olsaydı daha güzel olurdu. Çünkü wingback'te biraz daha böyle açıkta kalıyor. O yüzden ben fullback'i daha çok tercih ediyorum. Ama kırk sekiz bine gayet ideal bence ya. Yapılır. Baggio'ya da bir bakalım. Baggio'nun kartı da güzele benziyor. sekiz yüz bin liraya cam varmış ama sadece cam var bu arada. Kötü. Ama Baggio zaten cam oynuyordu. Yani hiçbir zaman C M'de de oynamadı doğru sana. O yüzden sadece cam olması gayet mantıklı. Hızı doksan ve Explosive de güzel. Shoot skill'leri iyi. Shot power'ı seksen üçte kalmış sadece. Bu arada Baggio'ya Dead Ball Plus verilmemesi. Kardeşim, futbolu izlemiyor musunuz? Yani hiç mi futbol bakmadınız ya? Hiç mi haberdar olmadınız yani Roberto Baggio'nun futbolda nasıl bir etki bıraktığından? Yani şu adama free kick accuracy'sine doksan bir verip plus plus vermemek çok saçma ya. Adam sürekli free kick'ten gol atıyordu zaten kardeşim yani. Şuna Dead Ball Plus vereceksin. Yine iyi. Yani E A ve bu garip garip işleri. Yani şut skill'leri ortalamanın üstünde, gayet iyi. Herhangi, herhangi bir S T kadar iyi şut skill'leri var. Pas skill'leri de hepsi ortalamanın çok üstünde. Dribbling'i doksan dört, balans seksen sekiz, composure seksen sekiz güzel. Staminası seksen beş, Jumping yetmiş bir, Strength altmış altı, Aggression kırk üç. kırk üç ne demek kardeşim bu? Sahanın öbür ucundan adamın sesini duysa topu bırakır kaçar bu ya. kırk üç çok fena bir şey ya. Hadi tamam, yetmiş falan Neymar'a okeydik de kırk üç de verme kardeşim. O kadar da değil. Abi fizik, fizik bayağı kötü. altmış altı olmasının sebebi şunun kırk üç olması. Adam yani bu kadar Baggio ne oldu oğlum? Bu Baggio E A'ye mi küfür falan mı etti? Bu niye bu kadar kötü bir kart yaptınız bu adama yani? doksan dörtlük bir kartı nasıl bu kadar kötü yapabildiniz ya? Şu aggression'ı nasıl kırk üç verebildiniz yani? Neyse, ben bu kartı büyük ihtimal Basic'te bırakırdım bu arada. Hem explosive yapması açısından hem de bütün hepsine böyle güzel bir dağılımda istatistiklerin dağılması açısından. Çünkü balansı seksen sekizden biraz daha artırılabilir ama bence gerek kalmayacaktır diye düşünüyorum. seksen sekiz balans da gayet idare edilebilir bir balans. Böyle bütün istatistiklere eşit bir dağılım yapması daha güzel bir izlenim oluşturuyor şu anda bu kart açısından. Hem de explosive'de kalmış oluyor. Bundan da faydalanmış oluruz. Bence bu haliyle kullanmak daha mantıklı. Güzel playstyle var ama Dead Ball Plus'ı olmasını ben yeğlerdim. Rapid'i var, Trickster'ı var, Press Proven güzel. Press Proven ve First Touch'ın olması gayet iyi. Çok fazla böyle topu ayağında tutup dağıtım yapabilecek bir oyuncu demektir. Long ball'u bilmiyorum, kullanan çok fazla var mı? Ben long ball'un çok bir etkisini görmüyorum. O yüzden benim için çok bir şey ifade etmiyor bu long ball. bir yetmiş dört boyu var Explosive'de ve beş dört skill move beş, weak foot dört. Güzel bir kart abi. sekiz yüz bin lira verir miyim? Vermem kesinlikle. Ama verilebilir. Parası bol olan arkadaşlar için değer bence. Parası bol olanlar için sadece. Biz bildiğiniz üzere bu kanalda sadece fakir fukaraya göre önerilerde bulunduğumuz için bize değmez kardeşim. Siz, siz yapmayın. Ben size daha ucuz yollu önerilerde bulunurum.